Sağ şeyi
Saldır oğlum.
Ne yarar? Evet. Tamam abi. Ben çalıştım, çalıştım, zor oldum ama. Ben tamam çok verdim. Buranın şeyi yok yani. Buranın yok. Orada evet, orada evet.
Oğlum bir tane vuramadın. otuz saniye oldu, bir tane vuramadın. Çok güzel. Kroşe bağlı arkasından.
Oğlum ne yapıyor bu adam?
Çok güzelsin. Yağmurcuğum tekme.
Hop gel.
Talha yerde kalma. Kaçma oğlum. Saldır her zaman.
Hayır,
O yerde yerdekini yakalayamadım oğlum. Tekrar saldır. Yağmur kaval kemiğine doğru vurma.
bırakabilirim ya. Dedim bir iz bırakıp karışmasın.
Evet. Kaval La, yine yakalayamadım. Şimdi yakalayacağım. Şimdi yakalayacağım. Yakaladım. yirmi, yirmi saniyen kaldı oğlum. Savun. Saldır. Talha saldır. Çok güzel. Talha vur. Karaciğer çalış. Sallanma oğlum. yedi, altı, sallanma oğlum. üç, iki, bir. Evet. Ba- sarılın bakalım birbirinize.
Sarılsana.
<laughs> Sarıl oğlum. Evet, bay bay yapın.